Kardeşler, burada çok önemli bir sorun var. Biraz önce bir örnek verdim. on milyon yu denmiyor herhalde. Bu kadar yucu bir araya gel. Onlar zaten uykularından kalkıp on milyon bir araya gelmezler. Ama on senede herkes günde üç defa yu dese on sene sonra topluca bu yu'ya dönüyor. Toplum kafası bunu böyle algılamaya başlıyor. Üç tane, beş tane iyi de bunu bir daha düzeltemiyor. Bu sebeple bir tek yanlışı dahi az görmeye hakkımız yoktur. Yani bir mümin olarak imanımız ve mukaddesatımıza, iffetimize, ahlakımıza yönelik en küçük tehdidi bile en büyük tehdit kadar ciddi kabul etmek zorundayız. Bir kere Allah bizi böyle görmeli. Ciddi dinine, iffetine, şeriatına, ahlakına bu şekilde sahip çıkıyor görmeli. Hani bu bir defadır, bir kere dedi çocuk. Bir kere demekte bir şey olmaz demiyoruz. Kurşun da bir kere çıkıyor zaten. Bir kere giriyor insanın kafasına ve ölüyorsun. Dilimiz bizim dinimizdir. Bunun için Muaz İbni Cebel radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana şifreyi vereyim mi? Cihadın, namazın, tesbihin, tarikatın, zikrin, medresenin, Kur'an okumanın, caminin, ne biliyorsan İslam namına, bunların şifresini sana vereyim mi Muaz sorusuna ne cevap veriyor? Evet ver diye mesela söyleyince ne diyor? Dudağa dikkat edeceksin. Ama bu dudağa bir boyut getirdik biz. Dedik ki başkasının dudağına da dikkat edeceksin. Dolayısıyla kulağına da dikkat etmen lazım. Yani kendin böyle bir alkolik laf kullanmayacağın gibi kulağın da alkolik lafa karşı sansürlü olacak. Kafirler meyhanede sövüp dursunlar boş ver diyorsun. Öyle bir tehlike ki bu. Kafir meyhanesinde sövüp duruyor. Kendi televizyonunda, kendi kanalında konuşuyor ama senin çocuğuna ulaşıyor veya onun çocuğu zehir zemberek oluyor. Onun kalbini ısıtıp senin onu mümin yapma sürecin zorlanıyor bu sefer. Yani kafir küfründe, inadında güçlü olduğu zaman müminin aşması gereken yol zor oluyor. Bir düşün ki bir vadide yol yapacaksın, asfaltı döküyorsun, yol oluyor. Bir de bir dağı kazıp yol yapman gerekiyor. Küfür, küfründe inatlaştığı zaman müminin tebliğ, emri bil maruf, Allah'ın dinini insanlara ulaştırma görevi de zorlaşıyor demektir. Tünel açarak gideceksin. Üç kere namazı tarif edeceğin çocuğa otuz kere tarif etmen gerekiyor bu sefer. Belki otuzunda da başarılı olma ihtimalin düşüyor. Her halükarda kardeşler, şakanın sınırı olmalı. Dilini kontrol edemeyenlerin dinlerini korumaları çok zor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.